Euroleague'de temsilcimiz Anadolu Efes, Olimpia Milano'yu konuk ediyor. Olimpia Milano'nun o kaybeden karakteri bu sezonda da devam ediyor. Bence Ettore Messina bu takımın başında olduğu sürece de devam edecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz hafta Barcelona karşısında Shavon Shields'ın son saniyede kaçırdığı şutun ardından sahadan yine mağlubiyetle ayrılmışlardı. Sonrasında belki Paris Basket'i mağlup ettiler ama takımda iyi bir hava yok. Anadolu Efes'te ise uzun krizi var. Vincent Poirier yaz aylarında sakatlanmıştı. Papagiannis'in de Panathinaikos maçında sakatlanmasıyla Efes'te bir uzun krizi patlak vermiş durumda. Igor Kokoşkov 2-4 numarayla sahada kalmayı seçiyor Euroleague'de ancak ben Kai Jones'a da bir fırsat geleceğini, Jones'un bu fırsatı da iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Anadolu Efes kısalarıyla Milano'dan çok daha iyi bir takım. Shane Larkin ve Jordan Lloyd'un saha içi liderliğinde temsilcimizin ilk yarıdan kontrolü ele alarak maçı kazanacağı görüşündeyim. Birden bir tercihini ön plana çıkartmak istiyorum.